بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم olan Allah'ın إِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُهُ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَاذِبُونَ Münafıklar sana geldiklerinde "Biz senin Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik ederiz." derler. Allah da senin kendisinin elçisi olduğunu elbette bilir. Bununla beraber Allah onların bunu söylerken yalan söylediklerine, samimi olmadıklarına şahitlik eder. İttıxđo ayymanı hım jınnta fıcđđo ʕal səbīlillāh. İnna hım sāma kānū yamalūn. Onlar yeminlerini kalkan olarak kullanıp insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Yaptıkları bu iş ne kötü bir iştir. <laughs> Çünkü onlar önce inandıklarını iddia ettiler. Sonra inkara gittiler. Bu sebeple kalpleri mühürlendi. Artık onlar hakkı anlamazlar. وَاِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ اَجْسَامُهُمْ

konuştuklarında sözlerine kulak verirsin. Gerçekte ise onlar adeta koltuklarına dayanan içi boş, ruhsuz kütüklere benzerler. İçleri boş, korkak olduklarından çıkan her sesten pirelenir, her yeni haberi kendi aleyhlerinde sanırlar. Onlar düşmandır. Onlardan sakının. Allah belalarını versin onların nasıl da hakikatten vazgeçiriliyorlar. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللّٰهِ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ Onlara, gelin, Resulullah'ın huzuruna varın, sizin için dua etsin, Allah'tan size af dilesin denildiğinde, Açıktan bir şey söyleyemediklerinden, kibirlerinden ötürü başlarını sağa sola büker, içten içe homurdanırlar. Ve onların kibirli bir şekilde yan çizdiklerini görürsün. Sâvâun aleyhim estagfarte lehum em lem testagfir <laughs> lehum ley yagfirallâhu lehum. İnna Allâhe yehdil kavmel fâsifîn. Ha mağfiret diledin, ha dilemedin. Onlara göre birdir. Allah, onları asla affetmeyecektir. Çünkü Allah, fasıklığı tabiat haline getirenleri hidayet etmez, emellerine ulaştırmaz. Humullezîne yekûlûne lâ tunfikû alâ men'inde rasûlillâhi hattâ onlar, Resulullah'ın etrafındaki fakirlere infak etmeyin, destek olmayın ki dağılsınlar, diyen bedbahlardır. Halbuki göklerin ve yerin bütün hazineleri Allah'ındır. Lakin münafıklar bunu bilmezler, anlamazlar. يَقُولُونَ لَئِن رَجَعْنَا إِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزَّ مِنْهَا الْأَذَلَّ ولِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْمَلُونَ هَمْ مدينه Oradan dışarı atacaktır. Heyhat! İzzet Allah'ın Resulünün ve müminlerindir. Ne var ki münafıklar bunu bilmezler. Ya eyyuhal-lezihne âmenû. Lâ tulhikum emvâlukum ve lâ aulâdukum an zikrillâh. Ve men yef'al dâlike feulâike humul Ey iman edenler! Gerek mallarınız, gerek evlatlarınız, sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Bilin ki böyle yapanlar, en büyük kayba uğrarlar. وَاَنْفِقُوا مِمَّا مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ اَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون Sizden برنزة Ölüm gelip çatmadan önce size nasip ettiğimiz imkanlardan Allah yolunda harcayın. Ölüm gelip çatınca, Ya Rabbi, az mühlet ver bana. Bak nasıl hayırlar yapacağım. Tam takva ehlinden olacağım diyecek olsa da, Allah, vadesi gelen hiçbir kimsenin ecelini ertelemez. Allah, yaptığınız her şeyden haberdardır.''